Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde TikTok takipçi hilesi nasıl yapabilirsiniz göstereceğim. Size göstereceğim bu site ile TikTok hesaplarınıza takipçi izlenme, kaydetme gönderebiliyorsunuz tamamen ücretsiz olarak. Sadece siteye girdikten sonra kullanıcı adı kısmına kullanıcı adı yazıp miktar kısmına da miktar girdikten sonra gönder butonuna tıklayıp hesabınıza ücretsiz olarak takipçi gönderebiliyorsunuz veya belirttiğim gibi izlenme, kaydetme de gönderebilirsiniz. Onun dışında bu hileyi sadece kendi hesaplarınıza değil, isterseniz arkadaşlarınızın, isterseniz de buradaki takipçileri farklı bir hesaba gönderip hesap sahibinden para alarak takipçi de satarak para kazanabilirsiniz ve telefon, tablet, bilgisayar gibi tüm cihazlardan da bu hileyi çalıştırabiliyorsunuz. Videomuza geçmeden önce de sizlere bu videoda bir hediyem var. Sadece yapmanız gerekenler kanalımıza abone olup videomuzu beğenmek ve videomuzu izleyip yorumlar kısmına da TikTok kullanıcı adını yazmanız arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bin takipçi hediye ediyorum. Özellikle de hesabınızın gizlide olmaması gerekiyor bu arada. Buradaki şartları eksiksiz olarak yerine getirdikten sonra hesabınıza bin takipçi gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan sitemize geçelim. Arkadaşlar şimdi sizlere ücretsiz TikTok takipçi hilesi yapacağımız siteyi göstereceğim. Yalnız ben buraya siteye girdiğim gibi hemen girip hileyi çalıştırmaya çalışmayın arkadaşlar. Büyük ihtimalle çalıştıramayacaksınız. Şimdi sitemize girelim. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Dilerseniz de Google Chrome'a girip c m n bayimiz nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde sitemiz açılıyor. Site açıldıktan sonra sağ taraftan kayıt ol butonuna tıklayarak buradaki bilgileri doldurup burayı da işaretleyip kayıt ol butonuna tıklayarak ilk olarak siteye kayıt oluyorsunuz. Ben tabii ki daha önce kayıt olduğum için tekrar kayıt olmayacağım. Ana sayfadaki kullanıcı adı kısmına belirlediğiniz kullanıcı adınızı, şifre kısmına da şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bu arada kesinlikle TikTok bilgilerinizi girmiyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim kayıt ol sayfasına yazdığınız bilgileri buraya girip giriş yap butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra bu şekilde gördüğünüz gibi sitemiz açılıyor arkadaşlar. Buradan kategori kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi Instagram, daha sonra indiğimizde aşağıya Threads, TikTok, YouTube veya onun dışında Facebook, Twitter, Telegram, Spotify, Twitch, Reddit, Snapchat gibi tüm platformlar için hesabınıza hizmet alabilirsiniz. Mesela buradan TikTok kısmına gelelim. TikTok için beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme, beğeni, yorum, paylaşım veya kaydetme, paylaşım, hesabınıza mavi tikli hesaplardan yorum alabilirsiniz. Buradan bu şekilde hesabınıza takipçi gönderebilirsiniz. Mesela buradan takipçi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Buradan beğeni, buradan izlenme gönderebiliyorsunuz. Tabi bu kısım ücretli kısım. Eğer ben uğraşmak istemiyorum derseniz buradan verebilirsiniz. Ücretsiz kısım ise buradaki gördüğünüz gibi üyelerimize özel ücretsiz hizmetler kategorisi arkadaşlar. Buraya girdiğinizde servisler kısmına tıklıyoruz bu şekilde. Instagram takipçi, Instagram beğeni, Instagram video izlenme, daha sonra TikTok takipçi, TikTok video izleme ve TikTok video kaydetme, bunların tamamını gönderebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi fiyatları sıfır T L arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz hileyi seçip daha sonra kullanıcı adı kısmı ve miktar kısmını doldurup siparişinizi oluşturabilirsiniz. Yalnız burada buna dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi açıklama kısmında arka arkaya sipariş girmeyiniz. Aksi takdirde siparişiniz başarısız Olur ve servisi tekrar kullanamazsınız. Doğru kullanım için siparişinize tamamlandı verildikten sonra sipariş girebilirsiniz diyor. Yani siz buradan mesela izlenmeye gelelim. Buradan yüz izlenme gönderebiliyorsunuz. yüz izlenmeyi gönderdikten sonra sipariş tamamlanmadan tekrar girerseniz sipariş gönderilmez arkadaşlar. Yani buradan siparişler kısmına girdiğinizde siparişinizin durumunda tamamlandı yazar. Tamamlandı denildikten sonra tekrar sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde hesabınıza TikTok hilesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.